Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, yaşıtlarıma da şöyle tokalaşayım kardeşim şöyle. Ah, koskoca 30 gün Ramazan geldi ve geçti. Vallahi su gibi aktı geçti zaman. Ama gördüğünüz gibi acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımızdı. Neyse ama bugün bayram, mutlu olmamız lazım. Bir de bir şarkı vardı, bilenler bilir. Şöyle bir arabaya da geçelim. Bütün dünya buna inansa, bir inansa hayat bayram olsa diye Sagopa Kajmer de diyor işte.
Hayat bayram olsa, keşke her şey öyle olsa ama her şey çok kötü yani.
Maalesef acı gerçeklerimiz de var bu şekilde. Altımızda şirketten kalma Fiat Egea var kardeşim. Şu Egea'yı biraz yükseltelim çünkü basık bir şekilde bize sıkıntı çıkarabilir. Özür dilerim Tırcı abi, senin de bayramın mübarek olsun.
Eyvallah kardeşim.
Unutmadan bunları da size ikram edeyim kardeşim. Bak böyle güzel güzel çikolatalarımız var. Almak isterseniz buyurun alın. Şöyle biraz da kolonya dökeyim. Aa şöyle kardeşim ha. Kendimize dökelim şöyle birazcık. Şimdi videoya attığım tarihten dolayı abi bugün bayram değil diyenler olacaktır. Oo, Lambo var lan burada. Oğlum adam herhalde Almanya'dan falan gelmiş buraya ya bayramlaşmak için. Evet, ben bu videoyu bayramdan önce çekiyorum. O yüzden çikolatalara şu an dokunamıyorum oruçlu olduğum için. Fakat siz bu videoyu bayramdan bir gün önce akşam ve bayram gününde izleyeceğiniz için hepinizin bayramını kutlarım. Şimdi bayram namazına gidiyoruz kardeşim. Erkenden kalkmışız. Abim gel seni götüreyim bayram namazına. Hey.
Kardeşim ben birazdan geleceğim, sen devam et.
Tamamdır abim, iyi bayramlar. Niye yaptın? Yani istemiyorlar. Dış güçler istemiyor. Ramazan bayramını nasıl engellemeye çalışıyorlar görüyorsunuz değil mi kardeşim? ETS2 gavur oyunu olunca böyle oluyor arkadaşlar. Zaten nerede o eski bayramlar? Eskiden insanlık vardı be kardeşim. Herkes birbirini namaza götürürdü. Şimdi burada adamı götürelim diyoruz namaza. Adam diyor ki ben daha sonra kendim giderim. Yalan attığını biliyorum. Bayram namazına gelmiyor genelde. Gelmediğini bildiğim halde soruyorum. Belki bu sefer gelmek ister diye. Şöyle camiye de az bir şey yolumuz kaldı. Gazlasak mı? Yavaş yavaş mı gitsek bilmiyorum. Biliyorsunuz ki bayram üzeri çok kazalar oluyor arkadaşlar. Uzun yola çıkacaklar, lütfen araçlarının bakımlarını yaptırsınlar. Bir an önce varmak için fazla hızlı gitmesinler. Sakin sakin, yavaş olsun bizim olsun yani. Acele giden ecele gider kardeşim. Herkes ölüm turizmi olamaz. Yavaş yavaş gidin siz ya. Bu arada çikolatanın adı Octavia kardeşim. Yakında büyüyünce süper olacakmış. <laughs>
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Bayram namazından çıkınca da akraba ziyaretleri, mezarlık ziyaretlerimizi de yapacağız sizlerle beraber. Sizler de kendi büyüklerinizi ziyaret etmeyi, aramayı, sormayı unutmuyorsunuz bak kardeşim. Ve kim ne kadar bayramda harçlık toplarsa onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Bakalım benden fazla mı kazanıyorsunuz ha? Bu arada şaka yapmıyorum. Günlük olarak benden fazla kazanma ihtimaliniz var. Çünkü benim YouTube gelirlerim çok düştü artık. Hele hele Almanya'dan, yurt dışından gelen veya para gönderen akrabalarınız varsa beni her türlü geçeceğinize inanıyorum ben. Ben ne kadar harçlık kazandım diye sormayın çünkü küçükken de fazla harçlık vermezlerdi. Annem babam verirdi, anneannem verirdi. Artık büyüdüm. Büyüdüğüm için de bir tek annemle babam Verir herhalde, bir 200 lira verirler. Vermezlerse de alırım. Şöyle tırcı abimize de yol verelim. İyi bayramlar tırcı abi. Lan adamlar bayram seyran dinlemiyor, çalışıyorlar. Farlarınızı yakınız. Yanıyor zaten kardeşim, bizim farlar hep yanıyor. Ana yanmıyormuş la. Olsun, gündüz dediğimiz var. Zaten hava şu an gündüz değil mi? Neyse hadi yaktım farlarımı da. Tırcıyı sağdan sollamak büyük bir hatadır. Siz yapmayın, ben yapıyorum. Ne yapmamanız gerektiğini göstermek için. Hadi eyvallah. Biz de böyle bir delikanlıyız ha. Hadi be abicim be. Ne bu kadar yavaşlık ya. Manyak mısınız desiniz ya. Bayram bayram bana bak çıldırtacaksınız beni ha. Deliyim gözü karardı. Aa 144 lira kesti. Hani bayramda yolları ücretsizdi lan. La dolandırıldık la. Bu aralar oyunun fiziklerinde bir gariplik var. Siz de hissedebiliyor musunuz o garipliği? Şu kasislerden yavaş geçelim abi ya. Şirket arabası var diye de böyle arabanın canını okumaya gerek yok ki. Kimlikleri hazırlayınız mı? Kardeşim beni bilen bilir. Hadi Allah'a emanet. İyi bayramlar abim. Şöyle sanayi sitesine doğru bir giriş yapalım kardeşim. Kasislere bak ya. Oğlum sanki burada hızlı gidebilecekmişiz gibi. Camimizin de olduğu yere geldik. Hemen bir bayram namazımızı kılalım. Bu arada namazını da kılanların namazlarını Allah kabul etsin. Ramazan boyunca tutmuş olduğumuz oruçları da Allah kabul etsin inşallah. Oğlum eskiden buralar full kalabalık olurdu ya. Şimdi şuraya bak, bomboş. Camiler bile boş kardeşim ya. Yazık ya. Neyse arabayı şöyle bir stop edelim. Bak bak kapanırken bile selamlıyor yani. Sen nasıl bir insanlar bu kadar selamsız olmuşken arabalar selam verir oldu ya. Dünya tersine dönüyor. Şöyle geçelim camimize kardeşim. Namazımızı kılak çıkak. Evet namazı kıldık. Harbiden cami bayağı boştu. Gelenlerin de çoğu yaya olarak gelmiş zaten. Şurada hiç araba olmayışından anlıyorsunuzdur. Aracı çalıştıralım. Yavaştan akraba ziyaretlerine gidelim. Ben önce mezarlıklardan başlayacağım kardeşim. Büyüklerimizi görmek istiyoruz. Kim arıyor lan? Ana dede arıyor. Efendim dede.
Kerem nerede kaldın ya?
Dedem geleceğim, sabret biraz.
Ya eşşoğlu eşek kurbanlığı zor zapt ediyorum burada.
Ne kurbanlığı dede, manyak mısın?
Manyak manyak deme bana, çakarım tokadı suratına ha.
Dedem Ramazan bayramındayız ya.
E bana niye arayıp kurbanlık satmaya çalıştılar o zaman?
Ya dedem yine dolandırıcılar aramış seni, inanmışsın hemen ya. İnanma şunlara dedem ya. İyi bayramlar abi. Sana da kardeşim eyvallah.
Ne yapacağız şimdi torunum benim?
Dedem o kurbanlığa bakın, birkaç ay sonra kurban bayramı da gelecek zaten, o zaman keseriz onları, olur mu?
Öyle yapalım madem. Tamam eyvallah sağ olasın. Neyse sen yine de gel olur mu?
Geleceğim dedem, geleceğim, tamam hadi görüşürüz. La adamı yine dolandırmışlar ya. Ben nereye geldim telefonla konuşurken nereye gittiğini bilmeyenler ordusunda bugün ben varım. Limana inmişim. Bugün üzülmeye gerek yok. Bugün moral bozmaya gerek yok. Kurbanlık almışsa erkenden almış, ucuza almıştır diye düşünüyorum. Ama dolandırıcı adamlar kaça satmıştır orası da tartışılır. Siz bayramlarda genelde nerelere geziyorsunuz? Şimdi İstanbul boşaldı bildiğiniz üzere. Bu gayet güzel benim için. Bayramlarda köye gidenlerden misiniz? Aileleri gezenlerden misiniz? Yoksa tatil yapmaya gidenlerden misiniz? Biz genelde büyüklerimizi ziyarete gideriz. Akrabalarımızı ziyaret ederiz. Yani bugüne kadar hiçbir bayramda çıkıp tatile gitmedik.
Biz babadan böyle gördüğümüz için de gitmeyi de düşünmüyorum ben kendim ileride de. Şöyle makaslara girelim kardeşim. Bayram makasları. Siz yapmayın ama. Siz yapmayın, tamam mı? Bayram bayram böyle şeylere girişmeyin. Ben oyunda olduğum için rahat rahat girişiyorum kardeşim. Alayına gireriz zaten, biliyorsunuz. Bizi bilen bilir, bilmeyenler öğrenir. Egea yol tutmuyor diyenler. Nerede o?
Gelmedi değil mi bugün de?
Kardeşim Egea'ya yol tutmuyor demeden önce bir kere daha düşünün. Düşündükten sonra diyebilirsiniz çünkü gerçekten bazı yerlerde araba kayıyor gidiyor. Ama bunun Egea ile ilgili olduğunu sanmıyorum. Tamamıyla ETS 2'nin son zamanlarda fizik ayarlarını içine etmiş olmasıyla kaynaklı bir durum. Şöyle soldan devam edelim kardeşim. Mezarlık buralarda bir yerlerdeydi. Her gelişimde de karıştırırım buraları. Evet, yolları yine biraz karıştırdım da şimdi tekrardan buldum. Gerçekten mezarlıkları bulmak ayrı bir zor. İçeride ziyaret edeceğimiz mezarlığı bulmak da ayrı bir zor oluyor. Şöyle şu turcu abimizi bir sollayalım. Turcu mu? Aynen kardeşim, tur. Burada genelde tur yapar bu abilerimiz. Nereden gidecektik burada ya? Şuradan mı çıkacaktık? Soldan mı gidecektik? Şuradan şöyle bir çıkalım kardeşim. Bir bakalım buralarda ne var ne yok. Ya bayram bayram yine başladık gezmelere ya. Yok burası değil kardeşim. Yanlış yere girdik. Şuradan. Onunu ne oluyor la? Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Bayram bayram neler görüyoruz ya. Map'te değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Ya da ben halüsinasyon görüyorum, bilmiyorum. Uykusuz kaldığım için birazcık erken kalktık falan. Hayal görüyor da olabilirim, emin değilim yani şu anda pek. Emin değilim bir. Oy, zıpladık. Arabanın sürekli bağırmasına da aldanmayın. Benim pedallar bozulmuş arkadaşlar. Kendi kendine pedallar gaza basıyorlar. Şu an mesela ben basmıyorum, o otomatik hızlanıyor yani. Böyle şu anda durumlar. Ayağımı anında kaldırdım. Bakın böyle görün. Al, kaldırdım, bu hızlanıyor. Geri zekalı çünkü. Ben hala mezarlığı bulamadım yani. Her yeri gezdim dolaştım, mezarlığı bulamadım. Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Galiba yine çok yanlış geldik ya. Bu da bize her seferinde ayrı bir macera alıyor kardeşim böyle. Yalnız bastım mı da iyi gidiyor ha. Boş yolu görmüş ki ananı satayım, yolun ortasında. Ne yapıyorsunuz abi siz? Neyi hız sınırlarına uyunuz mu? Yani görebileceğiniz en önemli tabela olabilir arkadaşlar bu gerçekten burada. İnat etmiştim navigasyona yazmamak için. Kendi başıma gidip bulacaktım ama bulamayınca arkadaşlar yapacak bir şey yok. Erkeklik gururunuzu bir kenara koyup navigasyona yazmanın vakti gelmiş demektir. Ben de gittim navigasyona yazdım. Amcalar da bizim burada bekliyordu. Yattar abimizi de çağırdık. O da bizi burada bir yerde bekliyor. Şöyle aracımızı şuraya çekelim. Anında amca gelmiş. Vay vay vay, İsmail amca. Yattar abla gelmiş. Yattar'ın karısı gelmiş. Kendi yok. Şöyle aracımızı bir stop edelim. Duyduğunuz gibi araba mal mal bağırıyor. Bu bağırmasının sebebi de işte tamamen gaz pedalının bozuk olup kendi kendine basmasından. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum. Siz gittiniz mi mezarlıklara?
Evet, seni bekliyorum, sen de git gel.
Tamamdır. Bayramımız mübarek olsun.
Sizin de bayram mübarek olsun.
Ya geçersin oradan. Numara yapma şimdi ya. İsmail amca sen şu arabayı alsana şuradan.
Tamam kardeşim, alırım ben.
Hepinizin bayramı tekrardan mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Farklı Ramazan videolarında görüşmek üzere. Sanki <laughs> Ramazan'dan Ramazan'a video atacakmışım gibi oldu ama farklı videolarda görüşmek üzere diyelim. Şöyle bizimkisi neredeydi? Şöyle bakayım da. Evet, ben birazcık dua edeyim. Mezarlıkta bir baş başa kalayım. Siz de o esnada içinizden geçmişlerinize dua edebilirsiniz. O zaman haydi hep birlikte dua edip videoyu kapatalım. Hoşçakalın. Allah'a emanet.